Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Furina'nın ve birkaç, hani zaten aklımda vardı da çekmeye fırsatım olmamıştı. Hem Furina'da yazınca artık yorumlara çekmeye karar verdim. Arkadaşlar, 5.0'da çok fazla karakter geliyor. Ben sadece şu an yani bu videoda ne bileyim Natlan için yapıyorum. Zaten sonraki bölgelerde ateş bölgesi falan gelecek. Zaten yayını da çekemedim. Bundan sonraki ama gelecek bütün güncellemelerin hem yayınlarını çekmeye çalışacağım. Hem de böyle yeni gelecek karakterleri inceleme tarzı videolarını da çekmeye çalışacağım. Yani en olmadı yayında anlatırım. Karakteri beğendim mi beğenmedim mi çekemezsem diye. Şimdi arkadaşlar ben başlayayım. Arkadaşlar bazı hepsinin kendi farklı özellikleri var. İşte bu ne bileyim duvara tırmanan bir kayaydı galiba. İşte su var, köpek balığıyla gidiyor. İşte biri alan hasarı vuruyor. Biri çift elli kılıç kullanıyor. Ben arkadaşlar açıkçası Xiao'ya benzeyeni biraz daha sevdim. Hem ne bileyim çift elli kılıç kullanmasına rağmen çok güzel kullanıyormuş gibime geldi. Yani kullanıyormuş dediğim böyle çok güzel hareketleri varmış gibi geldi bana. Bu arada en başa alayım tekrardan. Ben çok sevdim. İkinci sebebi de şu arkadaşlar. Ben çok fazla anime izlemeyen biriyim. Hani animelerin hepsini izlemedim, öyle söyleyeyim. Yani hepsini dedim, çok fazla izlememiş bir insan olarak. Yine de Naruto ve Sasuke'yi büyük olsa herkes biliyordur yani tahminimce. Onlar da bir animede olan iki tane karakter. Hiç işte dediğim gibi bir anime izlediniz mi bilmiyorum animesini ama belki duymuşsunuzdur yani YouTube'dan baktıysanız hani videolarına. Ama ben burada da söyleyeyim arkadaşlar. Bu Xiao'ya benzeyen karakterin videoda arkasında böyle bir pet tarzı bir şey gözüküyordu. Pet demeyeyim de böyle garip bir şey gözüküyordu. Onu ve bu Xiao'ya benzeyen karakteri tam isimlerini bilmiyorum çünkü. Yani söyledilerse de ben izlemedim canlı yayını, bilmiyorum o yüzden. İkisini de birini Sasuke'yi seslendiren kişi, diğerini de Naruto'yu seslendiren kişi seslendirecekmiş. Yani Genshin Impact'teki karakterleri olan varlıkları bir animedeki karakterleri seslendiren insanların seslendirmesi bence çok güzel bir şey. Ve ben hani Naruto'yu da Sasuke'yi de seviyorum. Hatta benim şey var arkadaşlar. Ben böyle odamın kapısının üzerine böyle birkaç tane ne bileyim işte böyle nasıl diyeyim figür gibi şeyler almıştım. Figür demeyeyim de böyle dümdüz resim gibi düşünün. Onlarda bir tanesinde Sasuke var arkadaşlar. Yani biliyorum görünüşte güzel geliyor. Bu yüzden bu beni mutlu etti. Yani büyük olsa aralarından hangisini seçersin deseniz büyük olsa Xiao'ya benzeyeni seçerim. Ama onun dışında bence hepsi çok güzel. Hepsinin birbirinden farklı özellikleri var. Hepsinin kendine göre çok daha iyi özellikleri var birbirine göre.
He, daha oyuna eklenmediği için şimdi hangisi daha güçlü bilmiyoruz. Ama ben açıkçası hem görünüş olarak hem seslendirme konusundan falan büyük olasılıkla bunu seçiyorum. Yani seçerdim. Ama sonra fikrim değişebilir belki oyuna eklendikten sonra. Zaten değişirse de ben bunu yayında belirtirim. Bu arada arkadaşlar, şimdi video bitmişken ben size ikinci bir şeyden bahsedeyim. Ben bir hata yaptım. Yani size daha doğrusu hesaplama hatası yaptım. Alayım. Neyse arkadaşlar, ben bir an Yelan'ın nedense banner'ı 2 ay sonra gelecekmiş gibi düşündüm. Neden öyle düşündüm ben de bilmiyorum. Sorgulamayın. Ben Verkin'i 2 aylık aldım. Hesapladım, 2 ay sonra kaç wish'im olacak benim. Neyse, ben çok mutluyum dedim. Ben Yelan bir 5 yıldızı göreceğim kesin banner'da falan. Çok mutluyum ben. Sonra bir düşündüm, bir bakayım dedim ben buna. Geç geldi bana. Bu onun 2 aydan önce geleceği. Bir baktım 6 Ağustos'ta geliyor. Yani arkadaşlar, Yelan banner'ına wish'ini bu sefer banner geldiği gün atmayacağım. Banner'ın gitmesine doğru videoyu atacağım. Belki videoyu atmaya da bilirim bu arada. Çünkü neden? Wish'lerimi ateş bölgesine biriktirip hani ateş bölgesinden gelen bir karakterin konusu önemliyse mesela bayağı böyle 300 wish kasıp C1 artı silahını almaya falan da çalışabilirim duruma göre. O yüzden bir şey diyemiyorum şimdi kesin Yelan banner'ını atacağım diye. Ama büyük olsa bende hem güzel bir su karakteri olabilir. Hem su uyguluyor hem istersem DPS olarak da kullanabilirim. Hem support olabilecek karakter. Çünkü silahına da denemeyi planlıyorum yeterli bir şey toplayabilirsem eğer. O yüzden biraz daha geç gelecek banner videosu. Arkadaşlar bu arada bundan sonraki artık yani bütün canlı yayınlar falan elimden geldiğince bütün canlı yayınları canlı olarak çekip direkt YouTube'a atmayı işte ve tekrardan olduğu gibi kodları YouTube'da paylaşmayı planlıyorum. Umarım bu sefer yani bu banner'da olduğu gibi, ay banner demişim, canlı yayında olduğu gibi diğer canlı yayınlarda da bir hata bir şey olmaz da rahat bir şekilde videosunu çekip size atabilirim. O zaman arkadaşlar bir sonraki yayında ve ya daha sonraki videoda görüşmek üzere. Bye.